Payitaht bizden, ordudan imdat bekliyor. Vatan gidiyor, millet mahvoluyor. Ne duruyoruz? Bizde cesaret, bizde hamiyet yok mu?
Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nda İttihat ve Terakki Cemiyeti adında bir grup vardı. Bunlar Osmanlı'nın kurtuluş reçetesini yazmaya niyetlenmiş bir avuç idealist, entelektüel ve hayalperestten oluşuyordu. Adeta bir dönem dizi gibiydi. Her köşe başında başka bir entrika, her an başka bir olay. Öncelikle hikayenin baş kahramanlarından bahsedelim. Enver Paşa, Talat Paşa ve Cemal Paşa. Bunlar tam anlamıyla Osmanlı'nın üç silahşörleri gibiydi. Enver Paşa her şeyi ben yaparım modunda bir yandan orduyu modernleştirirken diğer yandan sürekli maceraya atılıyordu. Yani bir savaşa girelim de ne olursa olsun derken milletin ağzını açık bırakıyordu. Talat Paşa daha politik işlerle uğraşan, köşe dönmekten hoşlanan bir tip. Cemal Paşa ise her şeyi bir tık daha az ciddiye alan, olaylar olaylar şeklinde dolaşan biri. Birinci Dünya Savaşı'na girme kararı ise tam bir komedi. Savaşın gidişatı zaten kötüydü. Ama bizimkiler sanki bir oyun oynuyormuş gibi biz de varız diye atladılar. Enver Paşa'nın Sarıkamış faciası, karada yürütüp iznini belli etmeme çabasının talihsiz bir örneğiydi. Amaçları imparatorluğu kurtarmaktı. Ancak sonuçta koca bir imparatorluğu kaybetmekle yetindiler. İttihat ve Terakki, halkın gözünde bir yanlış yapıp sonuçlarına katlanan ekip olarak kaldı. Sonunda Osmanlı'nın sonunu getiren kahramanlar olarak tarihe geçtiler. Ne diyelim, iyi niyetli ama biraz da talihsiz bir kadro.